Evet, çok kıymetli dostlar, sevgili arkadaşlar. Cümleten <clears throat> selamun aleyküm inşallah. Ne demiştik? Present Perfect Simple Tense'e geçiş yapacağız demiştik. Hangi time'dayız? İlk önce onu tekrardan söyleyelim. Present time'dayız. Present time, her time'da dört tane derinlik vardı. Present Simple, geniş zaman bitirdik. Present Continuous, şimdiki zaman bitirdik. Present bir ile Present ikiyi bitirdik. Şu anda Present üçe geçiyoruz arkadaşlar. Time'ları, tense'leri çok detaylıca anlattığım bir A dört kağıdına bunu aynen böyle yaz. Yani tense çalışırken, time çözerken hani onunla bakışman gerekiyor dediğim kağıdını önüne al. Hem beni dinle, hem ekrana bak, hem de o kağıtla bakışmanı istiyorum sevgili arkadaşım. Present time'ın üçüncü derinliği olan Present Perfect Simple Tense'teyiz arkadaşlar. Present Perfect Simple Tense'teyiz. Peki Present Perfect Simple Tense ne demek acaba? Öncelikle Present Time olduğunu vurgulayalım. Present Time'ın Present Perfect Simple Tense'indeyim. Present Perfect Simple Tense demek arkadaşlar, anlatımlarımda hep vermiştim. Have has artı fiilin üçüncü hali, şimdiki, geçmiş <clears throat> zamandır demiştim. Şimdiki geçmiş zaman. Ben buna başka bir şey daha ekleyeceğim şimdi. Sen şimdiki geçmiş zaman kelamına alışıksın. Bunu artık tanıyorsun, biliyorsun. Şimdiki geçmiş zamana ben belirsiz geçmiş zaman ifadesini de ekleyeceğim sevgili arkadaşım. Belirsiz geçmiş zaman. Belirsiz geçmiş zaman diyorum. Şimdi şöyle düşüneceksin hocam. Yani işin içinde bir present time var. Present time içinde bulunduğum zaman dilimiydi. Bu past time değil. Neden biz burada geçmiş ifadesini kullanıyoruz? Şimdi present time, present time bir ve iki, present bir ve iki geniş zaman ve şimdiki zaman Türkçe'de var. Present üç dört olan present perfect basamaklar. Hatta araya bir çizgi çekmiştim ben hatırlarsanız. O kağıda bakabilirsin şu anda. Ee, sanırım yirmi ikinci gündü. yirmi ikinci günün ilk partı olsa gerekti. Tam hatırlamıyorum ama birkaç gün önce onları vermiştim size arkadaşlar. Yani bu Türkçe'de olmadığı için, üçüncü ve dördüncü Türkçe'de olmadığı için Türkçe'de var olan diğer tense'ler üzerinden anlatımını sağlayacağız. Şimdi present time'ın present perfect simple'ındayım. Bir de continuous'u var. Oraya şimdi geçmeyeceğiz. Yani şimdiki geçmiş zaman dilimindeyim. Şimdiki geçmiş zaman dilimindeyim. Bunu böyle bileceğiz ya da belirsiz geçmiş zaman dilimindeyim arkadaşlar. Her zamanki gibi bu zamanın usage'ına bakacağız. Usage ifadesi, pardon, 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 structure'ına bakacağız öncelikle. Structure, structure'dan sonra usage'ını inceleyeceğiz. Structure dediğim şey yapısı sevgili dostlar. Yani ilk önce yapısına bakacağım. Yapısı derken hemen aklına geliyordur. Olumlu cümle, olumsuz cümle ya da soru cümlesi olarak aklına geliyordur. Structure birincisi pozitif yapıda özneden sonra have has ya da fiilin üçüncü halini kullanacağız sevgili arkadaşlar. Yani perfect zaman diliminde hangi time olduğu önemli değil. Perfect zaman diliminde her zaman ve her zaman fiili üçüncü halde kullanacağız.
Perfect zaman diliminde her zaman ve her zaman fiili üçüncü halde kullanacağız. Yani present perfect olsun, past perfect olsun, future perfect olsun. Sen üçüncü derinlikteysen, dört tane derinlikte tense'im vardı ya hani benim. Üçüncü derinlikteysen, perfect zaman dilimindeysen her zaman ve her zaman fiilin üçüncü halini kullanacaksın. Üçüncü derinlik eşittir fiilin üçüncü halidir. Olumlu cümlede fiilin üçüncü halini kullandın. Olumsuzda bire çevir, soruda bire çevir değil. Olumluda da, olumsuzda da, soruda da fiilin üçüncü halini kullanacaksın sevgili arkadaşım. Neden have ve has yazdım? I, you, we, they özneleriyle have, he, she, it özneleriyle has kullanacağız sevgili dostlar. I, you, we, they özneleriyle have, he, she, it özneleriyle has kullanacağız. Fiil her daim üçüncü halde olacak. Peki bu şekilde kullanınca cümle ne diyecek? Özne o işi yaptı, özne o işi yapmış durumda diyeceğiz arkadaşlar. Özne o işi yaptı, özne o işi yapmış, halletmiş, deneyimlemiş durumda diyeceğiz sevgili dostlar. Hatta ben size şunu da verdim. Özne o işi yapıyor, özne o işi yapmakta anlamları bile çıkabilir dedim. Aslında bu present dördün görevi olacak. Aslında bu present dördün görevi olacak. Ama ve lakin üsttekiler alttakilerin kardeşidir. Üsttekiler alttakilerin kardeşidir. bir, iki, üç, dört derinlik. Çek araya çizgiyi, vur araya bıçağı. İkinci derinliği birinci derinlikte anlatabileceğiz. Dördüncü derinliği üçüncü derinlikte anlatabileceğiz arkadaşlar. Üst düzey İngilizceye çıkıyorsunuz. Bu yüzden yani present perfect simple, yani present üç, present perfect simple'da şimdiki geçmiş zaman ya da belirsiz geçmiş zamanda çeviri yaparken özne o işi yaptı. Özne o işi yapmış tırnak içerisinde durumda diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Bu şekilde düşüneceğiz. Biraz daha zorlarsak olayı özne o işi yapıyor, özne o işi yapmakta da diyebileceğiz. Bunun örneklerini size göstereceğim sevgili arkadaşlar. Yapıya baktım. Olumlu cümle have has artı fiilin üçüncü hali diye düşünüyorum. Olumsuz cümle neyden oluyor peki? Neyden oluşuyor diye düşüneceğiz. Olumsuz cümle istemiyorum. Have has artı not artı fiilin üçüncü halini kullanacağız arkadaşlar. Have has artı not artı fiilin üçüncü halini kullanacağız. Yani özne o işi yapmadı, özne o işi yapmamış durumda diyeceğiz. Yapmadı ya da yapmamış durumda diyeceğiz. Aynı şekilde yapmıyor ya da yapmamakta da diyebiliriz arkadaşlar. Yapmıyor ya da yapmamakta da diyebiliriz. İstersek, zorlarsak bu şekilde bir çeviriye de yürüyebiliriz arkadaşlar. Kullanılabilir. Yanlış değildir. Gördüğünüz gibi olumlu cümlede fiilin yine üçüncü halini kullandım. Have has'le beraber. Gördüğünüz gibi olumsuz cümlede ne yapıyorum mesela? Fiilin yine üçüncü halini kullanıyorum. Have has'den sonra not getiriyorum. Have has'den sonra not getiriyorum. Evet ama hani ben bunu ne yapabilirim istersem? Ee, Have'i not'la birleştirip, has'i not'la birleştirip haven't ya da hasn't da diyebilirim. Yani olumsuz yapmak için haven't ya da hasn't ifadesini kullanabilirim arkadaşlar. Birleşik olarak kullanmış olurum. Bunu da dipnot olarak, bunu da ek bilgi olarak buraya da yazabilirim ki en çok daha yaygın olarak bunlar kullanılıyor biliyorsunuz. Ama ben parça parça uzun uzun diye veriyorum. Soru cümlesi nasıl olacak peki? Soru cümlesi hani cümle hani yardımcı fiil olan have ya da has'le başlayacaksınız anlatmaya. Have ya da has'le başlayacaksınız. Araya özne girecek. Yine fiilin üçüncü halini kullanıp soru işareti koyacaksınız arkadaşlar. Bu nokta noktalı yere özne gelecek. Bunu unutmayın. Soru cümlesi de bu şekilde kurgulanacak. Soru cümlesi bu şekilde kurgulanırken ben ne demiş oluyorum Türkçe çeviriden? Özne o işi yaptı mı? Özne o işi yapmış durumda mı? Yapmış durumda mı diyorum mesela, bu şekilde kullanıyorum. Ya da özne o işi yapıyor mu? Özne o işi yapmakta mı gibi bir ifade kullanıyorum sevgili dostlar. İkinci paranteze yazdığım ifadeler hani yaygın olmamakla birlikte eğer anlatımın içinden çıkamıyorsanız, eğer ki Türkçe çeviride hani kısıtlanıyorsanız, tıkanıyorsanız burada yapıyor ya da yapmakta hani böyle sanki şimdiki zamanmış gibi de çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Hatırlayın tense anlattığım, hatırlayın mantık verdiğim dersleri, hani onları çok iyi dinleyip çok güzel not aldıysan şu anda rahatlıkla anlayabiliyor olman gerekiyor. İşte altını çizdim. Fiil her daim üçüncü halde, olumlu cümle, olumsuz cümle ve soru cümlesi ekranda duruyor şu anda sevgili arkadaşım senin için. Yapısını öğrendikten sonra usage'ına bakıyorum müsaadenle. Usage dediğim şey kullanım alanı. Usage dediğim şey ben bu zaman dilimini nerelerde kullanacağım? Buna bakmam gerekiyor. Bunu öğrenmem gerekiyor. Bunun için hazırladığım notlardan yardım alacağım şimdi. Hazırladığım notlardaki usage'lar işte ekranda akmaya başlayacak. Bunları sana ben teker teker şimdi izah edeceğim. Fakat eş anlamlı kelime bilgisi çok yoğun olmayacak. Bu zaman dilimi çünkü Türkçe'de yok. Bu zaman diliminin Türkçe karşılığı yani konu olarak yok. Hani var olan diğer zamanların içeriğinde anlatacağım. Mesela şimdiki zaman olarak vereceğim. Geçmiş zaman olarak sen algılayacaksın bunu ama öyle bir zaman dilimi değil. Bu şimdiki geçmiş zaman ya da bu belirsiz geçmiş zaman. Hani biz burada bu yüzden kelimelere fazla ağırlık vermeden basit basit cümlelerle anlatmaya çalıştım. Eş anlamlı kelime bilgisi ya da hani çok fazla seni kelimeye boğar tarzda bir anlatım görmeyeceksin bu zaman dilimi için. O yüzden hızlı hızlı not alabilirsin. Bu yüzden benimle eş zamanlı dinleyebilirsin. Şimdi kullanım alanları bir diyorum arkadaşlar. Birinci usage'ım nedir? Geçmişte olmuş bitmiş ve zamanı belli olmayan işler diyorum. Geçmişte olmuş bitmiş fakat zamanı belli olmayan işler diyorum. Fakat zamanı belli olmayan işler, zamanı belirsiz olan işlerden bahsediyorum arkadaşlar.
Geçmişte olmuş bitmiş. Zamanı belli olmayan işler, zamanı belirsiz işler diyorum. Mesela bunlara örnekler vereceğim şimdi. Bunları teker teker anlamaya çalışacağım. Şimdi mesela ne diyecek cümle? They have removed, they have removed diyoruz mesela. They have removed. Onlar hani ne yaptılar? Çıkardılar, onlar söktüler, onlar kaldırdılar. Hani fiilin birinci halidir remove. Şuradan başlayalım anlatmaya. Remove fiilin birinci hali. <clears throat> İkinci hali removed. Üçüncü hali removed olacak sevgili dostlar. Remove, removed, removed. Ben burada fiilin kaçıncı halini kullanıyorum? Her daim fiilin üçüncü halini kullanıyorum sevgili dostlar. Cümle olumluymuş, olumsuzmuş, soruymuş fark etmiyor. <clears throat> Fiilin her daim üçüncü halini kullanıyorum. Pekala, <clears throat> remove ne demek acaba? Remove ne demek? Move normalde, <clears throat> özür dilerim. Move normalde hareket ettirmek demek. Move normalde taşımak demek. Remove dediğim şey sökmek olabiliyor. Takılı olan bir şeyi sökmek olabiliyor. Koyduğunuz bir şeyi kaldırmak olabiliyor. Yerleştirilmiş olan bir şeyi çıkarmak olabiliyor. Remove'un pek çok anlamı var arkadaşlar. E şimdi cümle ne oldu? Cümle özneyle başladı. Onlar dedi. Onlardan sonra ben have has artı fiilin üçüncü haliyle bakın olumlu cümlede ne yapacağız demiştim. Özneye uygun bir have ya da özneye uygun bir has kullanacaksınız arkadaşlar. İşte onlardan dolayı I, you, we, they ile have kullandım. Onlar have removed. Onlar sökmüşler. Yani onlar söktüler. Onlar sökmüş durumdalar. Onlar söküyorlar. Onlar sökmekteler. Bilmiyorum ne diyeceğimi şimdi. Cümle biraz dizelenmesi gerekiyor. Onlar söktüler. Onlar çıkardılar. Neyi? All their belongings. All their belongings diyorum mesela. Hani belonging eşya demek arkadaşlar. Belonging eşya demek. Remove belonging ile birleşirse, şimdi remove tekrardan söylüyorum. Remove hani sökmek anlamı var. Remove ifadesini remove eşittir sökmek. Remove eşittir çıkarmak. Remove eşittir geri almak. Remove eşittir kaldırmak. Hani havaya kaldırmaktan bahsetmiyorum. Siz mesela evin köşesine bir saksı yerleştirdiniz. Beğenmediniz, onu oradan geri remove ettiniz mesela. Ya da bir ölçek dolduruyorsunuz, oraya bir tik attınız. Yani beğenmediniz, sildiniz, onu geri remove edebilirsiniz. Bir işaret koydunuz, geri remove edebilirsiniz. Leke oldu, remove. Remove böyle çok fonksiyonlu. Remove'la ben belonging'i birleştirirsem nasıl bir anlam çıkar? Belonging de eşya demek. Belonging eşya, mal, mülk demek arkadaşlar. Ait olmak fiilinden türemiştir mesela. Belong normalde ait olmak demektir. Ee, belonging deyince eşya oluyor. Buradaki ing sıfat falan yapmıyor. Buradaki ing yoru yapmıyor. Buradaki ing isim yapıyor. Ing isim de yapabiliyor gördüğün gibi.
Hani belonging eşya demek. Ee, onlar tüm eşyalarını söktüler mi diyeceğim. Tüm eşyalarını çıkardılar, tüm eşyalarını aldılar, tüm eşyalarını kaldırdılar. Hepsi olabilir. Biraz daha ilerlesin cümle. İşte özne, işte fiil bölümü, fiilden sonra gelen nesne bölümü. Onlar tüm eşyalarını, hani all, whole, entire bunlar tüm bütün demekti. Onlar tüm eşyalarını aldılar diyeceğiz aslında burada. In the office, in the office. Burası bir yer ifadesi. Yani birbirine tamlanabilir. Çünkü burada bir eklem var gördüğün gibi. Ofisteki tüm eşyalarını aldılar, kaldırdılar diyorum. Şimdi hangi usage'daydım sevgili arkadaşım? Hangi usage'daydım? Şundaydım. Geçmişte olmuş bitmiş. Fakat zamanı belli olmayan işler. Hani ofiste belli ki onların eşyaları vardı. Gittim bir geldim baktım şu anda ofisin içi bomboş. Eşyalar onlara aitti. Onlar da bu eşyaları aldılar. Onlar bu eşyaları almışlar, almış durumdalar diye düşünebilirsin. Bu şekilde bir çeviri yapabilirsin. Ne diyorum çeviriye? Onlar demek zorunda değilsin tabii ki. Hani in the office, ofisteki all their belongings, tüm eşyalarını almışlar, almış durumdalar. Mesela şu dörtlüden hangisi buna daha güzel uyuyor? Çünkü bunun zamanı belli değil. Almışlar, aldılar da diyebilirsin. Almış durumdalar diyerek kastırmanın alemi yoktur. Onlar ofisteki tüm eşyalarını aldılar ya da kaldırdılar diyebilirsin, götürdüler diyebilirsin sevgili arkadaşım. Bu şekilde yorumlanabilir. Cümleleri basit tuttum. Çok fazla eş anlamlı kelime bilgisi vermiyorum. Rahat anlamanı istiyorum. İşte olmuş bitmiş zamanı belli olmayan bir iş vardı. Şimdi bir tane daha cümleye bakacağım. He has painted. He bir adam varmış. Has painted. Boyamış. Fiilin birinci halidir paint arkadaşlar. Hem boya demek hem de boyamak demek. Paint birinci haldeyse painted ve painted olarak iki ve üçüncü halde yazılıyor arkadaşlar. Ben burada fiilin az önce remove'un üçüncü halini kullanmıştım. Remove diyerekten. Aynı şekilde paint eyleminin de üçüncü halini kullanıyorum arkadaşlar. Painted diyerekten. Bunu nereden anlıyorum? Çünkü cümle özneyle başlamış. Özneden sonra bir yardımcı fiil var. Yardımcı fiilden sonra tabii ki de fiil gelmesi gerekiyor. Buradaki yapının gereği. E, paint boya anlamında değil. Çünkü burada fiil pozisyonunda boyamak anlamında. He has painted. O boyadı. O boyamış. O boyadı. O boyamış. Neyi boyadı? <clears throat> The fences. The fences. Çitleri. Fence çit demektir sevgili arkadaşım. Çit mesela bahçenin etrafını çevirdiğiniz o tel örgüler bile olabilir.
Biz bunlara çit diyoruz. O boyadı çitleri white diyoruz arkadaşım. Anlam bütünlüğünü yakalarsan he has painted the fences white. Hani o çitleri beyaza boyadı gibi bir anlam yükü. Son tahlilde böyle bir çeviri, böyle bir yoruma ulaşabiliyorsun. He has painted the fences white. O çitleri beyaza boyadı diyoruz arkadaşlar. Fence çit demekti. White da beyaz demekti. Bu ifadeyi biliyorsun zaten. O demeye gerek var mı çeviri yaparken? Elbette yok. Ben senin için yazıyorum. Sen de üşenmeden yazabilirsin. Yazmalısın hatta. Ne diyoruz mesela? O çitleri beyaza boyadı ya da boyamış diyebiliriz. Hani geçmişte bir şey olmuş bitmiş, zamanını bilmiyorsunuz ama neticede geçmişte bir şey olmuş arkadaşlar. Hani ben buna şimdiki geçmiş zaman diyorum. Ben buna belirsiz geçmiş zaman diyorum. Şu iki örnek üzerinden olaya bak. Ne diyorum? Ofiste onların eşyaları vardı. Bir gittim geldim, eşyaları yok. Bakın geçmişte bir şey olmuş, zamanı belli değil. İşte ta kendisi present perfect simple. Ya da o çitleri beyaza boyamış diyorsunuz. Beyaza boyadı diyorsunuz. Geçmişte yine bir şey oldu bitti. Yine zamanı belli değil. Biz buna belirsiz geçmiş zaman present perfect simple diyoruz. Ya da şimdiki geçmiş zaman olarak da bakabilirsin. Onların eşyaları vardı dün. Bugün geldim. Şu anda bakıyorum eşyaları almışlar geçmişte. Yani şu anla geçmişin birleşiminin sonucudur aslında. Çok önemli bir şey söylüyorum. Şu anla geçmişin birleşiminin sonucudur. Geçmiş zamanla şimdiki zamanı topla eşittir. Present perfect simple, present perfect simple zamana ulaşırsın sevgili arkadaşım. Biz buna şimdiki geçmiş zaman deriz. Eşyaları vardı. Taşımışlar geçmişte. Bakıyorum şu anda orası boş. Çitler kahverengiydi. Bir gittim geldim bakıyorum şu anda beyaz olmuşlar. Bir şey olmuş bitmiş. Zamanı belli değil gördüğün gibi. Birinci usage geçmişte olmuş bitmiş, zamanı belli olmayan işler. İkinci usage yakın geçmişte tamamlanmış, yakın geçmişte olmuş bitmiş, etkileri devam eden işler arkadaşlar. İkinci usage'ımız oluyor. Hemen bakalım. Yakın geçmişte olmuş bitmiş, etkileri devam eden işler diyeceğiz. Yakın geçmişte olmuş bitmiş, yakın geçmişte olmuş bitmiş yaşanmış ama etkileri devam eden işler olmuş bitmiş, etkileri süren, etkileri devam eden işler diyoruz. Yani yine aslında yakın geçmişte olmuş ve bitmiş. Sonuçta birinci kapıyı aralıyor. Birinci usage'ın aynısını söylüyoruz gibi düşünebilirsin. <clears throat> Ben böyle düşünüyorum. Pekala, bunu da hemen bir kalınlaştıralım. Cümle ne diyor? She has burnt herself. She has burned herself diyoruz. Şimdi burn yanmak, burn yakmak arkadaşlar. Burn'un burn birinci halde burned ya da burned olabilir. <clears throat> Burn'ı şu şekilde de burnt olarak da yazabilirsiniz üçüncü halde arkadaşlar. Burnt olarak da yazabilirsiniz. Hani e, düzensiz fiil listesine baktığınız zaman da üçüncü halde bazen bazı fiiller var, istisna üç beş tane. Üçüncü halleri ed ile de çekimlenebiliyor, T harfiyle de çekimlenebiliyor. Hani sesletirken burnt dediğimiz için hani bunu da dil bilimciler bu şekilde kabul etmişler. Kabul edilebilir arkadaşlar. Hani burada üçüncü halini burnt olarak yazdım mesela. Hani özneyle başladığınız she ile, hani dediğim gibi olumlu cümlelerde have has yardımcı fiilinden birini seçiyorsunuz. Bakın ilk cümlede they'den dolayı have'i seçmiştik. İkinci cümlede he'den dolayı has'i seçmiştik. Üçüncü cümlede she'den dolayı has'i seçiyorum. Burası fiil bölümü oldu yine gördüğün gibi. She has burnt. Hani yanmak anlamı da var, yakmak anlamı da var. Yanmak ya da yakmak anlamı var. E, herself kendini demek. Kendi kendine, kendi kendini demek arkadaşlar. O kendini yaktı. Hani elinizi yakarsınız, ayağınızı yakarsınız, bir yerinizi yakarsınız ya. Bu bundan bahsediyor. She has burnt herself. Bakın yakın geçmişte olmuş bitmiş bir yanma, yakılma eylemi var. Etkileri devam ediyor. Demek ki acısı sürüyor diye düşünebiliriz bu cümleden. Devamı olmasa bile. She has burnt herself. Kendini yaktı. She is in pain now. Sonuç cümlesi de she is in pain now diyoruz arkadaşlar. Şu anda acı içinde. <clears throat> Yeni bir cümle başladı özneyle, çok özür dilerim. Boğazımda bir problem var. Hani be fiili ba fiildir biliyorsunuz arkadaşlar. Be fiili sadece ve sadece cümleye zaman ayarı veriyor. She has burnt herself. Kendini yaktı. She is, onun durumu bu. In pain. Hani in edatının görevini hatırlayacaksındır. Hani modlarımız, ruh hallerimiz, durumlarımız, ahvallerimiz, bunların hepsi in alır İngilizce'de. Eklem olaraktan pain acı demektir zaten. In pain dediğimiz zaman acı içinde, o şu anda acı içinde, yani onun şu anda canı yanıyor, onun şu anda canı acıyor, o acı içerisinde diyebiliriz. Türkçe çevirisini de hemen yanına bırakıyorum. Önemli bir konu. ÖSYM'nin çok sevdiği bir konu. Hani she has burnt herself, o kendini yaktı. Hani benzin döküp yapmadı tabiri caizse. Bir şekilde bir kaza geçirdi. Kendini yaktı. Şu anda, şimdi, hani now şimdi demek, now şu anda diye yorumlanabilir. Şu anda canı yanıyor diyeceğim ben buna. Şu anda canı yanıyor. Yani acı içinde demeye çalışıyorum. Acı içinde, acı içerisinde demeye çalışıyorum. Acı içinde çok güzel bir çeviri olmaz. Şu anda canı yanıyor ifadesi olabilir. E bir kişinin canı niye yanar? Yakın geçmişte başına bir şey gelmiştir diye düşünebilirsin. Bakın ne zaman oldu? beş dakika önce mi? on dakika önce mi? yirmi dakika önce mi? İşte belirsiz bir geçmişte olan bir eylem var. Biz buna belirsiz geçmiş zaman diyoruz İngilizce'de sevgili dostlar. Birinci örnek bu şekildeydi. İkinci örneğime bakıyorum müsaadenle. <clears throat> Hakkınızı helal edin.
Sabahtan beri hiçbir şey yok. Anlatıma başladım. Uzun zamandır da anlatım yapmıyordum. İki haftadır falan ekranı kaldırmadım. Bazı sorunlarla, bazı imtihanlarla cebelleşiyoruz arkadaşlar. Herkesin kendince, kendi çapınca, kendi kaldırabildiğince bir yükü var. Sizinki de sınav belki şu anda. Hayat aşama aşama, hayat kademe kademe. Bitti dediğin anda başkası başlayacak, bitti dediğin anda başkası başlayacak. Arınmaya çalıştıkça, temizliğe çalış, temizlenmeye çalıştıkça başkalarıyla da böyle imtihan olacaksın. Hayat böyle çünkü. Hayat sonlu, hayat geçici çünkü. We have just cleaned the house diyoruz arkadaşlar. We have just cleaned the house diyoruz. Burada fiil olarak clean kullanıldı. Clean fiilin birinci hali ise cleaned <clears throat> ve cleaned olarak üçüncü halde kullanılıyor. <clears throat> Just zarftır. Just zarf anlamında burada. Çünkü fiil bölümüne gelmiş. Bakın cümle özneyle başladı. Özneden sonra fiil bölümü kızarttığım yer. Çizdim altını tek parça. E, fiilden önce gelmesi gereken kelime olsa olsa zarftır diye düşüneceksin. Just, henüz, does, just az önce, henüz, az önce, daha şimdi gibi. Yani bir işin çok az önce, üzerinden fazla zaman geçmediğini vurgularsınız arkadaşlar. <clears throat> We have just cleaned. Biz az önce temizledik. Biz yeni temizledik. Biz daha şimdi temizledik. Neyi? Evi. Biz evi yeni temizledik diyor cümle. It is clean now da sonuç ifadesi. It is clean now diyoruz. Gördüğünüz gibi clean ifadesi fiil pozisyonundayken temizlemek oluyor. Clean ifadesi sıfat pozisyonunda burada da temiz oluyor arkadaşlar. Hem temizlemek demek hem temiz demek gördüğünüz gibi. Bu bilgilerin hepsini ben yazmıyorum. Sen durdurup bunu not alman gerekiyor. Öyle bakma. Birkaç x hız, hızda da izleme. Yani normal hızında izlersen ben izlerken not alacağın kadar zaman dilimini sana vermeye çalışıyorum sevgili arkadaşım. Önemli bilgiler. Senin için böyle bir şeyin temelini atmakla ilgili hayati bilgiler sevgili dostum. İki cümle var. İkinci cümle hani burada sonuç ifadesi oldu. It is, o diyor, o dediği biz olamayız. Ev tabii ki. İşte o evin durumu şudur. Nedir? Clean, temizdir. Burada da bir sıfat kullandık sevgili dostlar. Clean fiil pozisyonunda temizlemek iken sıfat pozisyonunda temiz oldu. Gördüğün gibi. Türkçe çevirisi ne oldu o zaman bu cümlenin? Türkçe çevirisi hani biz evi yeni temizledik.
Virgül, it is clean now. Şimdi temiz, şu anda, şu anda temiz diyorum. Evi temizledik ve ev şu anda temiz diyorum sevgili arkadaşım. Yakın geçmişte yaptınız, etkisi devam ediyor. Birinci cümlenin etkisi ne? Şu anda canı yanıyor, acı içerisinde kıvranıyor. İkinci cümlenin etkisi ne? Kirli olan bir yeri temizlediniz. Şu anda tertemiz, kirlenene kadar devam edecek diye düşünebilirsiniz. Bir cümle daha gelsin. I have broken a glass cup. I have broken a glass, a glass cup diyorum burada. Şimdi yine, yine, yine kelime türleri önemli. I, ben özneyim. I have broken, ben ne yaptım? Ben kırdım. Ben neyi kırdım? A glass cup, camdan bir fincan, cam bir fincan kırdım. Yani bir bardak, bir fincan kırdınız mesela. Glass burada sıfat pozisyonunda arkadaşlar. Glass'ın isim anlamı cam. Glass'ın sıfat anlamı da cam ama camdan yapılmış anlamında. Mesela şu bir cup'tır arkadaşlar. Ama bu glass cup değildir mesela. Bu porselendir, bu seramiktir. Hani seramik cup diye düşünebilirsiniz. Bunun cam olduğunu düşünün. Yani şu maddeden cup yapsalardı buna glass cup diye çok güzel bir örnek gösterirdim. Hatta reprezentler falan getirirler. Böyle üzerinde logo vardır, şeffaftır, maliyeti düşüktür, camdandır. Onların hepsi glass cup olarak geçer sevgili dostlar. Ekran sallanıyor. Konteyner, her yer tahta, yanlar metal, teneke, aşağısı tahta. Oynadığım anda ekran sallanıyor. Bilmiyorum sallanıyor mu? Sallanıyor diye düşünüyorum. Kusura bakmayınız verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı. I have broken, ben kırdım. Ben ne kırdım? A glass cup, cam bir bardak kırdım. Fiilin birinci halidir break, ikinci halidir broke, üçüncü halidir broken sevgili dostlar. Cümle olumlu olmuş, olumsuz olmuş, soru olmuş fark etmiyor. Fiilin her zaman üçüncü halini kullanıyoruz. Ben cam bir bardak kırdım diyoruz. It has smashed everywhere, virgül, it has smashed diyorum. Everywhere diyorum sonra. Hani iki tane cümle var gördüğün gibi. İşte ikinci cümlenin öznesi, işte ikinci cümlenin fiili. Smash de dağıtmak arkadaşlar. Her yere saçmak tabiri caizse. Fiilin birinci hali smash, ikinci hali smashed, düzenlidir. Smashed. Üçüncü hali smashed diye düşünebiliriz. Ben burada fiillerin her daim üçüncü hallerini kullanıyorum. Cümlenin türü benim için fark etmiyor. Yani olumlu olumsuz soru bakımından türü benim için fark etmiyor. Fiilin üçüncü halini kullandım. Cümlenin çevirisi ne oldu? Ben cam bir kupa bardak, yani cam bir bardak kırdım yakın geçmişte. Her yer tertemizdi mesela, temizlemiştim ya az önce. İşte ben bir cam bardak kırdım. It has smashed everywhere. Her yere de dağıldı diyorum arkadaşlar. Smash dağılmak anlamında, hani basmayınız. Kırılan camın etkileri hala devam ediyor diye düşünebilirsin. Hani usage'dan da yürürsek neden böyle bir ifade çıktı diye düşünürsen işte bu şekilde olduğunu düşünebilirsin sevgili arkadaşım. Çevirisine bakalım son olarak. Ne yaptım ben?
Cam bir bardak kırdım. Kırmış durumdayım. Hepsini yaptım diye çeviriyorum. Mesela bak yaktı, temizledik, kırdım. Hepsini az önce dersin girişini hatırla. Özne o işi yaptı, özne o işi yapmış diye. Hani ilk olarak bu usage'larda hani aslında ben sana buraya dört tane çeviri karşılığı verdim ya. İşte cümlenin usage'ına göre, cümlenin verdiği mesaja göre sen yaptı, yapmış, yapıyor, yapmakta diyeceksin. Usage'ların sonuna doğru bunu biraz daha idrak edeceksin. Tekrardan söylüyorum, bu noktayı da bence kaçırdın. Diyorum ki hocam sen burada dört tane hani çeviri yazdın ya bu zaman dilimiyle ilgili. Özne o işi yaptı, yapmış, yapıyor, yapmakta dedin ya. İşte sen hangi usage'ı kullanıyorsun? Geçmişte olmuş bitmiş işlerden olmuşluk bitmişlik zaten özne o işi yaptı diye çevrilir. Onlar eşyaları taşıdılar ya da taşımışlar. Ya da hani yakın geçmişte olmuş etkileri devam eden işler diyorsa o kendini yaktı, biz evi temizledik, cam bir bardak kırdım. Hani cümlenin usage'ı burada senin hangisiyle çevirmen gerektiğini anlatıyor sevgili arkadaşım. Bu böyle bir ifade. Bunlar böyle bilgiler gördüğün gibi cam bir bardak kırdım. Bir bardak cam, bir cam bardak kırdım. Özür dilerim. Bir cam bardak kırdım. Daha güzel oluyor. Benim Türkçem bozuk, hep söylüyorum. Bir cam bardak kırdım. It has smashed everywhere. Her yere saçıldı. Her yere saçılmış durumda ifadesi daha güzel olur. Basmayınız ayağınıza batar. Yürümeyiniz zarar görürsünüz, kendinizi kesersiniz diye düşünebilirsiniz. Hani bu cümlelerde çıkarım yapıyoruz. Normal tense mantığındayım ama biraz daha detaylı. Kelime ağırlığı, kelime yükü fazla olmamakla beraber sana anlatmaya çalışıyorum. Gördüğün üzere bir sonraki partta ne yapacağız? Üçüncü, dördüncü, beşinci usage'larla devam edeceğiz. Allah'a emanet ol. Beğenmeyi, yorum yapmayı, ihtiyaç sahiplerine de ulaştırmayı unutma sevgili dostum. Eyvallah.